Fedai'nin sesiyle yani bizimlesiniz. Hoş geldiniz dostlar. Bugün podcast'imizin konusu sendikalar ve sınıf bilinci aslında. Ee, ama direkt geçmeyeceğim. Birkaç söyleyeceğim var Kızıl Fedai hakkında. Ee, ve Berkin'i analım buradan. yirmi altıncı yaş günü bugün Berkin'in. Yaşasaydı yirmi altı yaşında bir fidan olacaktı. Ee, insani bir eğitim alacaktı belki de. Belki de ileriki zamanlarda evlenip çoluk çocuğa karışacaktı. Mutlu bir insan olacaktı belki de Berkin. Ama bu uğurda katledildi. Başına aldığı gaz kapsülüyle, e, günlerce hastanede yattı ve maalesef öldü. E, onu da buradan alalım. Haziran direnişçilerini, Gezi direnişçilerini analım. Ethem'i, Ali İsmail'i ve Berkin'i analım. Onların düşlediği bu ülkeyi de kuracağımızı biliyoruz. Elbet bir gün kuracağız. Mücadele ederek, örgütlenerek kuracağız. Kızıl Fedai hakkında diyeceğim de şu. E, ben bu sıralar maalesef yoğunum. E, iş bakma sürecindeyim. Ondan mütevellit geçen hafta da maalesef video gelmedi. E, ve bu yeni yılın ilk videosunda da bunu duyurmak istedim. İki haftada bir podcast atmayı düşünüyoruz artık. Ee, hem başka videolar da geliyor artık. Ee, sadece podcast atmıyoruz. Belgesel vari videolar da geliyor. En son Roboski videosunu attık. Onu da izlemediyseniz karttan izleyebilirsiniz. Ee, o şekilde. İsterseniz yavaştan geçelim. Bu arada yeni yılınızı da kutlarım. Onu birazcık es geçtim. Evet, tarih boyunca e, işçi sınıfı bu düzenin, hep bahsettiğimiz katil düzenin e, çarklarını döndüren esas güç. Ama bu güç işte ne zaman örgütlenmiş, ne zaman hakkını aramışsa kapitalizm hep bir krize girmiş. Çünkü bahsettiğimiz kapitalizm, e, ölüm makinesi, e, işçilerin uyanmasını, bir araya gelmesini istemiyor. Bugün yaşadığımız ekonomik krizlerde de durum aynı. Para yok diye işten <laughs> çıkarmalar oluyor. Tırnak içinde para yok <laughs> diye. E, maaşlar düşüyor ama patronların kârı hep bir şekilde artıyor. Hep bir hırs peşindeler. Bu da bize şunu gösteriyor aslında. Kapitalizmin krizi aslında işçilerin değil patronların krizi. E, buraya da bir ek yapmak istiyorum. Dündü sanırsam, dün gördüm bu haberi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı sanırsam e, İzmir işçileri grevdeyken gelip karşılarına şey diyor. <laughs> Videosunu bulursam buraya da koyarım şu an. E, gelip şey diyor. <clears throat> İşte siz buna devam ederseniz, bu, bu direnişe devam ederseniz e, bir daha iş bulamazsınız tarzı bir şey diyor. <laughs> E, biz işçiler bir araya gelip örgütlenmedikçe bu düzen değişmeyecek. E, bu aslında bir kriz, kapitalizmin krizi.
İşçilerin değil baktığımızda e, her yol aslında örgütlenmekten, mücadele etmekten geçiyor. Sendikalar işçilerin birlik olup haklarını savunduğu e, kurumlar, örgütler. E, ama bugün birçok sendika, DİSK başta olmak üzere işçiler için değil patronlar için çalışıyor gibi. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Nasıl oluyor bu? Sendikaların başına geçen çoğu yönetici, bazı yöneticiler diyeyim hatta, işçi sınıfını temsil etmek yerine düzenin bir parçası oluyor. Ama burada da unutmamak gereken bir şey var. Altını çizeceğimiz bir şey var. Sendikalar doğru kullanıldığında işçi sınıfı için bir okul. Bize sadece ücret pazarlığı yapmayı değil, kapitalizmin nasıl bir düzen olduğunu ve bundan kurtulmak için ne yapmamız gerektiğini de öğretir bir raddede. Komünist partilerin burada oynadığı rol de önemli. Ee, çok çok önemli hatta. İşçilerle sendikalar arasındaki o bağı kurmak e, hassas bir mesele. Sendikaları kapitalizme karşı bir savaş aracı haline getirmek gerekiyor bence de. Ee, sendikalar sadece çalışma koşullarını e, onarmakla, iyileştirmekle kalmamalı da bir yerde. İşçileri kapitalizmi yıkma hedefiyle de birleştirmeli. Bence asıl olan amaçları da bu olmalı diye düşünüyorum ben kişisel olarak, şahsi olarak. Ee, her kriz döneminde patronlar bize hep aynı hikayeyi anlatıyor. Bunu da tırnak içinde söylüyorum. Durum kötü, işte hepimiz fedakarlık yapmalıyız. Biz bir aileyiz'e geliyor bir raddede konu. Çoğu raddede hatta. İlk iş görüşmesinde de bu raddeye geliyor konular. Ama bu fedakarlık hep bizden bekleniyor. Hep işçi sınıfından bekleniyor. İşte maaşlar düşüyor. E, sosyal haklarımız azalıyor. Elimizden alınıyor doğrusu. Azalsa daha iyi. <laughs> Fabrikalar kapanıyor. Gibi gibi. E, işçi sınıfı hep ezilen tarafta olmaya mahkum kalıyor. Peki patronlar ne yapıyor dersek? Karlarından ödün vermiyorlar. İşte yatlarını, katlarını bırakmıyorlar. Hatta kriz dönemlerinde daha fazla kazandıkları bile oluyor. He, bu krizler aslında işçi sınıfını bölmek için de kullanılıyor. İşte işini kaybeden bir işçi e, geçim derdine düşüyor ve örgütlenmek için zamanı ya da enerjisi kalmıyor. Bunu örgütlü bir yoldaşınız olarak şöyle söyleyebilirim. E, örgütümüzde bulunan çoğu insan ne yazık ki yaptığımız çalışmalara katılamıyor. Bunun en önemli etkeni şu aslında: İnsanlar çalışıyor ve bir, bir, bir raddede sosyal hayatının olmasını istiyor. E, o sosyal hayatı kazanmak adına da işte bir saat, işte iki üç saat dışarı çıkmak istiyor. Onda da işte haklı olarak, bir yerde haklı olarak baktığımızda da e, insanlar ne yazık ki çalışmalara gelemiyor, gelmek istemiyor veya o iki üç saati yatmakla geçiriyor. Maalesef işçi sınıfı, e, işçi sınıfına törpülüyorlar hep böyle böyle.
Ama aslında baktığımızda şey de önemli ya. Yani bu kriz dönemleri aynı zamanda işçi sınıfının yeniden örgütlenmesi için de bir fırsat sunmalı diye düşünüyorum ben bir yerden baktığımızda. E, çünkü insanlar krizle birlikte sistemin adaletsizliğini daha net görmeye başlıyor. E, ama tabii ki enerji bir raddede kalmıyor haklı olarak insanlarda. Peki devrimci sendikalık, sendi, sendikacılık <laughs> dediğimiz olay, e, olayı nasıl güçlendirebiliriz? Biraz aslında bu da önemli bir konu. Biraz değil hatta bayağı önemli bir konu. E, bugün sendikaların çoğu işlevini yitirmiş durumda. E, işte işçilerin sesini duyurmak yerine düzenin parçası olmuş çoğu. E, DİSK <laughs> başta olmak üzere yine maalesef. E, işte tam da burada aslında devrimci sendikacılık devreye giriyor. E, devrimci sendikacılık ne demek dersek de e, bu sendikaların sadece işçilerin haklarını savunmakla kalmayıp onları devrimci bir bilinçle donatması demek. E, bunun için taban örgütlenmeleri çok önemli aslında. İşte işçilerin kendi kararlarını aldığı, işte mücadeleyi kendilerinin yönettiği yapılar oluşturulmalı. Özellikle genç işçiler kapsamınca baktığımızda e, ve kadınlar kapsamında baktığımızda bu mücadelede en ön safta yer almalılar. E, çünkü onların katılımı olmadan gerçek bir dönüşüm mümkün değil. E, özellikle kadınların e, ve gençlerin emeği çok önemli burada. Bu düzeni değiştirmek için yalnızca bireysel çabalar da yetmez dostlar. İşte birleşik mücadele her yerde gerekiyor. Ama bu mücadele sadece sendikalarla da sınırlı kalmamalı. Bir raddede partiye de geçmeli. İşçiler partiye, parti iktidarı diyoruz. Kadınlar, gençler, ezilenler, yani tüm kesimler bu mücadeleye dahil edilmeli. Çünkü kapitalizm dediğimiz ölüm makinesi yalnızca işçileri değil, toplumun her kesimini sömürüyor maalesef. Özellikle kadınların ve gençlerin örgütlenmesi, tekrardan altına bastırarak söylüyorum, çok çok önemli. Kadın işçiler hem cinsiyet eşitsizliğiyle hem de sınıfsal sömürüyle mücadele ediyor. Ee, gençler ise geleceksizliğe, geleceksizlikle karşı karşıya. Özellikle kendimden <laughs> bunu bayağı yakın olarak anlıyorum. Bu nedenle biz gençlerin, kadın işçilerin bu mücadelede aktif rol alması çok şart. Ee, bir gereklilik hatta. O yüzden birleşik mücadele kapitalizmin tüm saldırılarına karşı işçi sınıfının tek kurtuluş yolu diyebiliriz. Ama bu mücadelede de e, sadece hak aramakla sınırlı kalmamalıyız. Aynı zamanda kapitalizmin yerine ne koyacağımızı da tartışmalıyız. Çünkü bizlerin hedefi sadece sömürüyü azaltmak değil, sömürüyü tamamen yok etmektir.
Kadın işçiler kapitalizmin yükünü iki kat daha fazla taşıyor bence. Çünkü bir yandan fabrikada, ofiste düşük ücretlerle çalışırken diğer yanda evde ücretsiz bakım emeğiyle sömürülüyorlar. Patronlar için kadın emeği ucuz ve esnek bir kaynak. Ee, bu yüzden kadınlar iş gücüne katıldığında işte genelde en düşük ücretli ve güvencesiz işlere yönlendiriliyorlar ne yazık ki. Fakat işin tarih boyutuna baktığımızda kadın işçilerin mücadelelerine dair ilham verici örnekler dolu. <laughs> Yani Paris Komünü'nden Sovyet devrimine kadar kadınlar sadece kendi haklarını değil de işte işçi sınıfının genel kurtuluşunu da savundular. Özellikle bence en büyük örnek Paris Komünü. İ- İlerideki videomuz da onunla ilgili olacak. Paris Komünü e, ne işe yaradı? Ne anlama gelir? Bizlere ne öğretti? Ne kapmalıyız? Onu tartış- tartışacağız. yetmiş iki günlük bir süreç Paris Komünü. <clears throat> Bugün aslında sendikaların e, kadın işçilerin taleplerini merkeze koyması da gerekiyor bence bir yerde. E, özellikle mesela günümüzden örnek vereceksek Polonez işçilerinin e, ben gördüğüm kadarıyla ve tanık olduğum kadarıyla e, çoğu kadın. <laughs> Yani e, eşit işe eşit ücret, işte kreş hakkıdır, doğum izni gibi kazanımlar ancak örgütlü bir güçle elde edilebilir diye düşünüyorum. Kadınların sesi yükselmeden çünkü sınıf savaşını tam anlamıyla kazanamayız. Ee, genç tarafına bakacaksak, gençler tarafından bakacaksak kapitalizm genç işçilere hiçbir gelecek vaat etmiyor dostlar. Çünkü çoğu genç düşük ücretli ve güvencesiz işlerde çalışıyor ya da işsiz kalıyor. Örneğin kendimden örnek vereyim yine. Ee, baristalık yapıyorum. Yani yapacağım <laughs> umarım iş bulabilirsem. Ee, adam gibi sigorta bile vermiyor çoğu işlemde kurumsal değilse. <laughs> Yani işimiz ne yazık ki zor. Mücadele etmekten geçiyor her şey. Eğitim sisteminin amacı da aslında gençleri işçi pazarına hazırlamak. Ee, örneğin mesela onları özgür bireyler değil itaatkar çalışanlar haline getirmek baktığımızda. Ama biz genç işçiler kapitalizmin krizlerini en net gören kesimlerden biriyiz. Ee, onlar bu düzenin adaletsizliğini ve sömürüsünü ilk elden yaşıyorlar. Ee, yani bizler. Ee, bu yüzden gençlerin sendikalara, e, işçi örgütlerine ve partilere katılımı bence önemli. Ee, genç işçilerin dinamizmini e, ve yaratıcılığını çok arıyoruz. <laughs> Sınıf mücadelesine yeni bir soluk katıyorlar çünkü. Sendikalar gençlere alan açmalı bence. Ee, bu yönden bu şekilde diyeyim. Teknolojiden bakacak olursak, teknoloji çağından bakacak olursak, bugün teknolojinin aslında hızla geliştiği bir dönemdeyiz. Biz bile sayfamızda A I kullandığımız bir dönem vardı. Ee, şu an aslında o A I dönemini biraz azaltmaya çalışıyoruz. Çünkü fazlasıyla tepki aldık garip bir şekilde. <laughs> E, olumsuz tepki aldık. E, bunları da dikkate alıyoruz. Örneğin yapay zeka, işte otomasyon ve dijitalleşme var. E, işte işçi sınıfı için hem fırsatlar hem de tehditler barındırıyor baktığımızda. İşte bir yandan işçilerden daha fazla üretim bekleniyor. Diğer yandan makinelerle insanların yer değiştirerek e, işte işsizliğin artacağı korkusu yaşanılıyor bugünlerde. Ama burada aslında sorulması gereken şey şu. E, teknoloji işçilerin mi yoksa patronların mı hizmetinde? Kapitalizmde teknoloji e, genelde işçi maliyetlerini düşürmek ve karları arttırmak için kullanılıyor. Örneğin işte e, fabrikalar örnek verebiliriz diye düşünüyorum. Makineler vesaire. Ancak işte teknoloji işçinin e, sınıfının denetiminde olsaydı, yani teknoloji işçi sınıfının deneyiminde ol-, denetiminde olsaydı, pardon <laughs> dilim sürçtü. Çalışma, çalışma saatleri aslında azaltılabilir ve üretkenlik tüm toplumun faydasına kullanılabilirdi diye düşünüyorum ben. E, sendikaların bu yeni dönemde de e, teknolojiye karşı kayıtsız kalmaması gerekiyor bence. Bu, bu tarafta çok bir şey yapıldığını ben görmüyorum, düşünmüyorum. Siyasal partiler de öyle aman aman bir şey yapmıyor bence. E, işçilerin dijital haklarını savunmak, yeni iş modellerine karşı mücadele etmek de gerekiyor bir yerde. Doğru kullanım önemli aslında bu yapay zekaya vesairede. E, teknolojinin toplum yararına kullanılmasını e, talep etmek bence sendikal mücadelenin bir parçası olmalıdır diyelim. E, ve ufaktan sona gelelim. on beş dakikaya yaklaşmışız zaten. E, biraz akıcı geçti sanırsam. E, biraz hastayım. E, ve <laughs> iş, iş bakmaya geçeceğim buradan. Ondan dolayı böyle biraz hızlı hızlı konuştum. E, bugünlük bu kadar bizden. Dediğim gibi iki haftada bir yapmaya çalışacağız. Çünkü bir hafta içinde yetiştiremiyorum ben. E, hem aile evim müsait değil, e, hem de ben müsait değilim. Hem iş bakma sürecim var, hem başka işlerim var. Bir yandan sayfa işiyle uğraşıyoruz. O şekilde diyeyim ben. E, Spotify'dan zaten kesintisiz olarak dinlemek için aşağıya bırakıyorum linki açıklama kısmına. Onun haricinde e, Twitter, Instagram hesaplarımız, onlar da açıklamada. Takip ederseniz çok seviniriz. E, hemen hemen her gün reel atmaya çalışıyorum. Bilgilendirici reelsler atmaya çalışıyoruz. E, bu şekilde diyeyim ben. Mücadeleye bağlanın. Kendinize de iyi bakın.
Haklıyız, kazanacağız, haklıyız.